Karadeniz Ereğli'den yük yükledik.
Evet.
Erdemir'den Mersin'e gidiyorduk. Yani röle saç ve plaka saç.
Neydi yükünüz? Evet. Evet.
Herhalde laşing patladı. Tehlikeli bir yük olduğu için laşing patladı.
Evet.
Herhalde geminin de triminin 03-03.30 araları değiştiğini görünce yaptığımız kontrolde ambarda su gördük.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Ya, olmaması gerekiyor.
Gerekiyor.
Su gördük. Geminin triminin değiştiğini fark ettik yani. Zaten o yüzden ambarları kontrol ettik. Bir numara ambarda görmedim, iki numarada gördüm.
Evet.
Yani ondan sonra personeli topladım. Bizim Master Station dediğimiz personel toplanma yeri. Orada topladım personeli. Can yelekleri giyili vaziyette.
Evet.
Yapacak bir şey, geminin pompaları makineci arkadaşlar şeyleri bastı. Ambar sintinelerini tahliyeye başladı fakat yeterli olmadı. Yani basınçlı su geliyordu. Gemi kıçının üstüne tabir.
Hı hı.
Kafa kalkıp kıç şey yapınca gemiyi terk kararı verdim. Yani zamanında da vermişim gemiyi terk kararı. Biz açıldık. Ondan sonra gemide filikada bulunan can kurtarma botunda bulunan işaret fişekleri, paraşütlü işaret fişekleriyle işaret verdik.
Fişeğini.
Yani yerimizi belirtecek şekilde. Palmali şirketine ait bir tanker bizi aldı gemiye. Daha sonra da sahil güvenlik geldi.
Kaç kişiydi mürettebatınız?
11 kişi, ben dahil 11 kişi sahil güvenlik geldi.
11 kişi.
Sağ olsunlar bizi Finike Limanı'na emniyetli bir şekilde getirdiler.
Peki. Çok geçmiş olsun. Bir can kaybınız yok.
Ondan sonra sağ olun efendim. Can kaybımız yok, mal kaybımız var. Personelim hiçbir şeysini kurtaramadı.
Evet.
Ben dahil olmak üzere hiçbir şeyini kurtaramadı.
Hı hı. Çok hızlı mı gelişti batma süreci?
Tabii ki yani gemi dengesinin üstüne kıçının üstüne yani yükseldi. Yani geminin kafa kalktı. Fakat 3 saat içinde battı. Aşağı yukarı 2,5-3 saat içinde battı gemi.
Ama sizin tabii eşyalarınız bulunduğu taraf.
Tabii biz emniyete, yani bizim eşya kurtaracak bir vaktimiz, şeyimiz, imkanı yok. Herkes kimi pijamayla, kimisi affedersiniz eşortmanla, kimisi yani öyle şortla yatağından aleste vaziyette kaldırdık personeli yani.
Tabii. Çok geçmiş olsun.
1, 2, 3, 4 kişi İstanbul.